Günaydınlar.
Günaydın. Hayırdır? Kaçıyor musun yoksa böyle sessizce?
Senden kaçmak ne mümkün.
Kaçabilsen kaçacaksın yani.
Amacım kaçmak değil. Sonsuza kadar yanında olmak.
E, ol o zaman nereye gidiyorsun ya? Beraber kahvaltı edelim.
Çok isterim ama bir iki işim var halletmem gereken. Sonra ararım seni, gelirim buraya. Sen burada mı olacaksın bugün?
Hı, çekimim var.
Süper, tamam. Ben işlerimi halledeyim, arayayım seni.
Tamam, ara mutlaka. Hatta Zeliş'i de getirsene gelirken.
Aa olur. O da seni merak ediyordu zaten. Özlemişti.
Ben de onu çok özledim. Yani hatta Hilal'den çekinmesem gidip göreceğim ama.
Sen gitme. Ben getiririm sana onu. Hı. Çay yaptım sana, içerisin.
Hmm, normalde içmem ama sen demlediysen içerim tabii.
İyi peki. Kaçtım o zaman ben.
Hadi kaç bakalım.